Sana bir hikaye anlatacağım ve bu hikayenin sonunda bu zamana kadar hiç fark etmediğin bir yanını keşfedeceksin. Yaslan şöyle geriye, şimdi başlayalım. Yıl 1995, soğuk bir kış sabahı Pennsylvania'nın Pittsburgh kentinde peş peşe iki banka soygunu gerçekleşiyor. Ancak bu soygunun diğerlerinden ayıran çok ilginç bir tarafı var. Çünkü soyguncular soygun sırasında maske takmıyor ve yüzleri kamera kayıtlarında apaçık görünüyor. Polisler bu duruma çok şaşırıyor ve birkaç gün içinde suçluları tespit edip tutukluyorlar. Soyguncular bu kadar hızlı yakalanmış olmalarına çok şaşırıyor. Sorgu sırasında soygunculardan biri olan MacArthur Wheeler'ın ileride bilimsel bir araştırmaya konu olacak şu meşhur ifadesi kayıtlara geçiyor. "But I wore the juice." Bu ifade polislerin şaşkınlığını daha da arttırıyor. Çünkü Wheeler ve suç ortağı Earl Johnson yüzlerine limon suyu sürerek bankadaki kameralara karşı görünmez olacaklarına inanmış. Bu gerçek. Hatta soygundan önce bunu kendilerince test bile ediyorlar. Limon suyunun görünmez mürekkep olarak kullanıldığı bilgisinden yola çıkarak yüzlerine limon suyu sürüyorlar ve bunu Polaroid bir kamerada deniyorlar. Kameranın sabit flaşı yansıyınca yüzleri fotoğrafta gerçekten de belli olmuyor. Tespit edilmiş olmalarına da bu yüzden çok şaşırıyorlar. Çünkü banka kameralarında da çıkmayacağına inanıyorlar. Test ettiler sonuçta. Johnson 5, Wheeler ise 24,5 yıl hapis cezasına çarptırılıyor ve zengin olma hayalleri cezaevinde son buluyor. Şimdi bu olayın konuyla ne alakası var diyeceksin. Var. Üstelik ülkemizde medyada, devlet kurumlarında, akademide, sporda, sanatta, hatta sokaklarda bile her gün tecrübe ettiğim bir bağlantısı var. Peki bu ne? Bu arada çok kısa böleceğim. Listemde yıllardır biriktirdiğim, seni ilgilendiren çok konu var ve birçoğuna Amerikalı konuk almak istiyorum. Ama maalesef günümüzde takipçin kadar dikkate alınıyorsun. Şu an takip tuşuna basarsan burada çok daha kaliteli içerikler göreceksin. Şimdiden teşekkürler. Konuya geri dönelim. 3, 2, 1. Şimdi bu soygunun konuyla ne alakası var diyeceksin. Var. Peki bu ne? Johnson ve Wheeler'ın bu akıl almaz planı Amerikalı psikologlar David Dunning ve asistanı Justin Kruger'ın da dikkatini çekiyor. Çünkü polis raporunda ikilinin akıl sağlığının yerinde olduğu ve herhangi bir zekasal gerilik yaşamadığı yer alıyor. O halde böylesine saçma bir planı onlara mantıklı gösteren ne? Öyle değil mi? Psikologlar hemen araştırmaya koyuluyor. Birçok bireyle yaptıkları test ve anketlerin sonucunda günümüzde Dunning-Kruger etkisi olarak bilinen bir tespitte bulunuyorlar. Yani özetle bir alanda yetersiz bilgiye sahip olan bireylerin kendisini o alanda aksine son derece yetenekli ve bilgili sanması. Bu ilk grup. Diğer yandan gerçekten bilgili ve yetenekli bireylerin ise sürekli bir tereddüt ve özgüven sorunu yaşaması. Örneğin Amerika'da yapılan anketlere göre Amerikalıların %93'ü kendilerini çoğunluktan daha iyi şoför olarak tanımlıyor. Şirket çalışanlarının %63'ü ise en iyi performans gösteren %5'lik dilimde olduğunu düşünüyor. Bakın %93 ve %63 çok ilginç. Çünkü çoğunluk çoğunluktan daha başarılı olduğuna inanıyor.
Daha da ilginci, bu sonuçlar ankete katılan bireylerle paylaşıldığında istisnasız hepsi diğerlerinin cevaplarını abartı buluyor. Kendilerinkini değil. İşte tam burada Dunning-Kruger efektinin ilk teşhisi konuluyor. Bilgisizliğini ve yetersizliğini fark edebilmek için gerekli bilgi ve beceriye sahip olmamak. Bu insanların biliyormuş gibi davranması değil ama. Çünkü biliyormuş gibi davranabilmek için önce bilmediğinin farkında olman gerek. Doğru cevabı bulabilmek için önce yanlış cevapları ayırman, bir çözüm sunmak için önce sorunu görmen gerek. Bu bambaşka bir olay. Gerçekte tam tersiyken bilgili ve başarılı olduğunu sanma durumu. Futbol düşün. Hiç bilmeyen bir kişi de topa vurmayı becerebilir, maç yapabilir, hatta gol atabilir. Onun için futbol topu rakip kaleye sokmak kadar basit ve anlaşılırdır. Burada bir sorun yok. Bu bilgisizlik. Ama bu kişi aynı zamanda ömrünü futbolun kompleks doğasına vermiş bir antrenöre akıl verecek kadar özgüvenliyse, işte burada da Dunning-Kruger efektinin ikinci aşamasına geçiliyor. Sadece bilgisiz değil, aynı zamanda özgüvenli. Kafanda yavaş yavaş oluşuyor değil mi nereye gittiğim? Hani bilgisizliğine gülmemek için kendini zor tuttuğun ama kırmamak veya işini kaybetmemek için eyvallah çektiğin akrabalar, müdürler var ya. Herkesin vardır. Bilmeden bilen, anlamadan cevap veren, sorunu görmeden çözüm bulan, üstüne bir de sana akıl veren aşırı özgüvenli birileri. Tıpkı birçok dayılar, uzmanlar, hocalar, müdürler, patronlar, gazeteciler, danışmanlar ve siyasetçiler gibi. Amerikalı yazar Charles Bukowski bunun cevabını şöyle vermiş. Dünyanın en büyük sorunu akıllı insanların şüphelerle, bilgisizlerin ise özgüvenle dolu olmasıdır. Özellikle özgüvenle dolu olan bu tip bireyler toplumu ilgilendiren pozisyon ve görevdelerse. Çünkü bunun sonucu ayrışan bireyler, kaybedilen seçimler, iyi sanılan ekonomiler, kalitesiz filmler, saçma sapan analizler, absürt atamalar, yersiz talimatlar ve daha birçok olumsuz şey oluyor.
Birçok araştırma yaptım. Literatüre çok şey kattım. Ya ölürken ben 80 yaşındaki bir Türk bilim adamının yapacağını 40 yaşında bitirdim.
Daha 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 çok şey yapacaksın.
Benim ölümde 40 yıl daha var. Eğer ben doğru işler yaparsam ben Türkiye'de Elon Musk'ıyım. Bak buna mütevazı değilim.
Bunun sana yansıması ise kaybedilen potansiyel, yıkılan ideal, vasatlaşan yetenek, ölen heyecan, artan suç, azalan güven, bozulan akıl sağlığı, mutsuzluk ve umutsuzluk. Hepsi buraya bağlanıyor. Çünkü burada da Dunning-Kruger efektinin üçüncü ve son aşaması gerçekleşiyor. Metastaz. Bu bahsettiğimiz bireyler, yani ilk grup bir kere sisteme girdiği an ilk işleri sistemi ayakta tutan yetenekli ve bilgili hücreleri yemek oluyor. Çünkü bilmediğini bilmeyen bir kişinin özgüveni her zaman bilenlerin sabrından güçlü oluyor. Bunun sonucunda ya kendilerini sistemin dışına atıyorlar Ya da hayatta kalabilmek için yeni düzene ayak uyduruyorlar. Ya o kadar donanımlı, bıçak gibi keskin, konuştuğunda ağzın açık dinlediğin kişiler tanıyorum ki çalıştığı yerlerdeki bu soruna daha fazla dayanamayıp istifa etmiş olmasın. Ama bir o kadar da donanımını ve tecrübesini bildiğimiz ancak şu an sanki beynini mantığını geride bırakmışçasına hareket eden insanlar da tanıyorum. İşlerini iş diye yapıp geçen. İşte bu yüzden televizyonlarda, siyasette, akademide, makam odalarında, sanatta, sepette ekseriyetle özgüvenli insanları görüyorsunuz. Bilgili ve yeteneklileri değil. Burada sormaya başlıyorsun. Bilgili ve yetenekli insan kalmadı mı lan şu memlekette? Tabii ki var. Ve aramızdalar. Aşırı özgüvenli ilk grubun aksine onlar da özgüvensizlik sorunu yaşıyorlar. Bildiklerini herkesin bildiğini, kendine has yeteneklerinin ise herkeste bulunduğunu sanıyorlar. O yüzden çoğunu tanımaz bilmezsiniz. Yayınlara çıkmaz, tartışmazlar. Çünkü öğrendikçe doğru veya başarılı olmanın ne kadar karmaşık ve zorlu olabileceğini bildiğinden sonuç olarak kendi yeteneklerinden şüphe duymaya başlarlar. Ancak maalesef toplum ve özellikle medya bu tip insanlardan, yani ikinci gruptan hoşlanmaz. Çünkü insanlar içgüdüsel olarak temkinli veya tereddütlü cevap veren bilgeleri değil, ne kadar bilgisiz ve yeteneksiz olursa olsun özgüvenli insanları dinliyor. Bir örnek hemen Amerika'dan vereyim. Geçen aylarda Amerikan Senatosu'nda TikTok tehlikesine ilişkin bir oturum yapıldı. Senatör Tim Cotton'ın TikTok'un CEO'suna yönelttiği şu soruya bir göz atın.
My nation in Singapore. No, I did not.
Do you have a Singaporean passport?
Yes, and I served my military for 2.5 years in Singapore.
Do you have any other passports from any other nations?
No, Senator.
Your wife is an American citizen. Your children are American citizens. Have you ever applied for American citizenship?
That's correct. No, not yet.
Okay. Have you ever been a member of the Chinese Communist Party?
Senator, I'm Singaporean. No.
Have you ever been associated or affiliated with the Chinese Communist Party?
No, Senator. Again, I'm Singaporean.
Okay. Let me ask you some
Bu adam Amerika'nın en güçlü 100 insanından biri, senatör. Ancak bilgisizliğinin verdiği özgüven kendini tıpkı kamerada görünmeyeceğine inanan soyguncular gibi komik bir duruma düşürüyor. Ancak farkında bile değil. Bunun gibi birçok örnek verebilirim, verebilirsin. Ama inanın önemli olan başkaları değil, benim, sensin. Biz neredeyiz? Mesela bu konuyu araştırırken kendimle alakalı bilmediğim bir şey fark ettim. Meğersem ben de yeteneğinin farkında olmayan ikinci gruba giriyormuşum. Dediğim an ben de ilk grubun üyesiyimdir. Çünkü Profesör Dunning'e göre Dunning-Kruger kulübüne katılmanın ilk kuralı bu kulübün üyesi olduğunuzu bilmemenizdir. Yani kendinizi bilmemeniz, tanımamanızdır. Çünkü çok bilgili olmanın sonu yoktur ve görecelidir. Bunu ben değil ancak başkaları değerlendirebilir. Ama ne kadar bilmediğinizi bilebilir, hatta isterseniz bu kulüpten çıkabilirsiniz. Nasıl mı? Yunus Emre bu teşhisi ve çözümünü psikolog Dunning'den 700 yıl önce tek bir cümleyle ortaya koymuş.
İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ha bu ne okumaktır.